نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وخليه وخليله وصفيه وخير خلقته من اختراه لرسوله آخر المرسلين عليه الصلاة والسلام رسوله المبين. وأما بعد، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد في الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا كبيرا لا مقطوعا ولا ممنوعا، لك الحمد في الأولى وفي الآخرة. نحمدك ونستعينك كما ينبغي لجلالك وإكرامك يا رب العالمين. Allah Azze ve Celle bizleri Ramazan'a ulaştırdığı gibi Ramazan'ın sonuna da eriştirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'ın başında zikretmiş olduğumuz hadisine muhatap olanlar muhatap olmuştur. Ne demişti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Men hasirahu fekad hasirahu. Kim bu ayı hüsranla geçirdiyse gerçekten hüsrana uğramıştır. Kim bu ayda bağışlanmadıysa hakikaten bu ayı idrak edemeyen ve zarara uğrayanlardan olmuştur. Allah Azze ve Celle böyle biri varsa kendisinin günahlarını bağışlamayı, kalan günlerde diğer Ramazan'a ulaşıp o Ramazan'da hatasını telafi etmeyi kendisine nasip etsin. Kardeşlerim, bugün neyi konuşalım? Bugün dünyanın içerisinde yaşanmış olan olaylara biraz değinelim. Dünyanın içerisindeki olaylara basiret gözüyle bir Müslüman nasıl bakmalı? Basiret gözüyle bakabiliyor muyuz bu olaylara? Bugün neyi konuşalım? Bugün biz burada nasihatleşmeden önce gerçekten aylardır izlemiş olduğumuz Gazze'deki durumu konuşalım. Gazze'deki insanların, Filistin'deki insanların nasıl hunharca öldürüldüğünü ve bunlara seyirci kalan insanları konuşalım. Bunlara seyirci kalan insanların kendileriyle aynı dinden olduğunu iddia eden insanları konuşalım. Bugün Gazze'deki insanların hala öldürülürken, hala katledilirken demokrasiden medet umduklarını konuşalım. Hala oradaki kadınların, buradaki ve diğer ülkelerdeki tağutların seçimlerde kazanması için nasıl dua ettiklerini konuşalım. Bu kadınların, bu çocukların, bu mustazafların din anlayışını bu hale sokan, Allah Azze ve Celle'nin lanetini üzerine alan Suudi Arabistan'daki alimleri konuşalım. Bu insanlara küfrü ve şirki fetvasını veren bu adamları konuşalım. Çünkü bu insanları bu aciz hale sürükleyenler öncelikle bunlar, daha sonra insanların kendi nefisleridir. Gazze'deki insanların, Filistin'deki insanların kendi nefisleridir onları bu hale düşüren. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin Resulü bunları zaten vaat etmişti. Kim dinini terk edip İneklerin kuyruğuna, öküzlerin kuyruğuna takılır, tarıma ve ziraate başlarsa Allah ona ona kendi dinine, cihadına dönünceye kadar bir zilleti maruz bırakacağını haber vermiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu insanlar da aynı şekilde, aynı şekilde tağutların fetvalarını alarak, tağutların vermiş olduğu fetvaları alarak dinlerini terk ettiler. Demokrasi dininden ve yardımcılarından medet ummaya beklediler. Şöyle diyordu bir Filistinli kadın. Ey Erdoğan diyordu, biz sana dua ediyorduk oysa sen seçimleri kazan diye. Sabah sabahlara kadar gece namazı kılıyorduk. Sen seçimleri kazan da bize yardım et, bize yardım gönder diye. Oysa ki Erdoğan beş buçuk ay sonra, beş buçuk ay sonra jet yakıtı ve uçak benzini göndermeyi şimdi yeni kesti Filistin, İsrail'e. Şu an yeni kesmiş olduğunu duyurdu. Beş buçuk ay sonra. Bu kadının din anlayışı, çarpık din anlayışı, gözlerinin önünde öldürülen çocuklarını sebep olan bu din anlayışını kim vahyetti bu kadına? Bu kadına bu din anlayışını Allah'ın lanetini kendi üzerlerinde bulunduran Bel'am bin Bavura gibi olan alimler bu kadına vahyettiler. Bu kadına Allah Azze ve Celle'nin indirdiği dinin böyle zelil bir din olduğunu, kafirler seni öldürse de onlara karşı hiçbir şey yapamayacağını, böyle oturup izleyeceğini öğrettiler. O yüzden biz Filistin halkına şöyle sesleniyoruz. Zamanı gelmedi mi Allah Azze ve Celle'nin dinine geri dönmenin? Demokrasiden medet ummanın, medet ummayı bırakmanın zamanı gelmedi mi? Demokrasinin sizin çocuklarınızın öldürülmesine engel olmayacağını anlamanızın zamanı gelmedi mi? Gerçekten İslam'ın bunlarla alakası olmadığını anlamanızın zamanı gelmedi mi? Ne kadar bunlara böyle seslenirsek, kendi içerisinde bulunmuş olduğumuz halkımıza da şöyle sesleniyoruz. Birkaç yol, birkaç fabrika ve birkaç refah, hayatınızı refahlandırmak için yapılan şeyler için Allah'ın hakimiyetini sizin gibi beşerlere verip Allah'a ortak konuş, koşmanızı bırakmanızın zamanı gelmedi mi? Allah Azze ve Celle'ye karşı şirk koşmayı bırakmanızın zamanı gelmedi mi? Dünyalık şeyler için sizin sırtına, sırtınıza binmiş, sizin sırtınızdan geçinen bu tağutları reddetmenin zamanı gelmedi mi diyoruz onlara. Eğer zamanı gelmediyse Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi قُلْ اِنْتَذِرُوا اِنَّا مَعَكُمْ مُنْتَذِرُونَ. Bekleyin, biz de sizinle beklemekteyiz. Muhakkak Filistin'de insanların başına gelen, nasıl ki demokrasi onlara başlarına, onların başlarına gelen engellemediyse, ey halkımız sizin de başınıza gelen engelleyemeyecek. Sizin de başınıza gelen engellemeyecek. Sizin de birkaç yol, fabrika, hastane için Allah'ın hakimiyetini satmış olduğunuz ve dinlerinizi hiçe saymış olduğunuz bu zamanı siz de arayacaksınız ve demokrasiye siz de sesleneceksiniz bizi kurtar diye. Ama o gün demokrasi sizi de kurtarmayacak. Ondan sonra Mısır'a seslenelim.
Mısır'a seslenelim. Musa Aleyhisselam'ın kendisini ve kavmini Allah Azze ve Celle'nin kurtarmış olduğu, Allah Azze ve Celle suda boğmuş olduğu Firavun'un soyundan gelen Sisi'ye seslenelim. Oradaki insanlara, kendini İslam'a nispet eden, Müslümanız diyen insanlara seslenelim. Yanı başınızda öldürülen din kardeşlerinizi iddia ettiğiniz insanlar sizin nasıl din kardeşleriniz oluyor? Bu katliama seyirci kalıyorsunuz. Sınırın ötesine geçip onlara bir lokma ekmek veremiyorsunuz. Bu dini size kim vahyetti? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size getirmiş olduğum din bu şekilde miydi ey Mısır halkı? Musa aleyhisselamın kurtarmış olduğu Mısır bu şekilde miydi? Hayır, bilakis bu şekilde değildi. Fakat bugün Firavun'un soyundan gelen Sisi sizleri tehdit etmekte. Sizler ise dininizi satmış olduğunuz için aciz bir şekilde oturup beklemektesiniz ve hiçbir şey yapamaktasınız. Sadece sokağa çıkıp kadınlar gibi bağırmaktasınız. Kendinizin erkek olduğunu iddia ettiğiniz halde. Fakat erkeklik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesinin yaptığı gibidir. Cenk meydanlarında kılıçlarını sallamaktır. Sokaklarda, caddelerde kadın gibi bağırmak değildir erkeklik. Yanın başında öldürülen mazlum bir kadın dahi olsa müdahale etmektir erkeklik. Bırakın e, öldürülen kişinin erkek olmasını, Müslüman kardeşin olmasını. Oysa siz aynı dinden olduğunu iddia ettiğiniz Filistinli kardeşlerinizin bir, bir metre ucunuzda duvarın arkasını geçip kendilerine bir ekmek uzatamayacak kadar acizleştiniz. Evet, demokrasi dininin vaat ettiği şey size de gelecek ey Mısır halkı. Sizi de bulacak. Ondan sonra Irak halkına seslenelim. İçerisinde Hüseyin aleyhisselam radıyallahu anh'tan sonra nifakın sürekli devam ettiği Irak halkına seslenelim. İçerinizdeki münafıkları, Allah ve Resulünün düşmanlarını ne zaman izale edeceksiniz? Ne zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaat etmiş olduğu şeye yapışacaksınız? Allah azze ve celle'nin vaadi geldiği zaman, Allah azze ve celle'nin vaadi geldiğinde bütün bu kendini İslam'a nispet eden ülkeleri demokrasi dini kurtaramayacak. Ve Firavun'un suda boğulmuş olduğu gibi bugün Filistin'in de boğulduğu gibi boğulacaklar çığlıklarında. Hiç kimse onlara yardım edemeyecek. Çünkü Allah azze ve celle işte bu sizin kendi ellerinizle yaptığınız şeydir diyecek onlara. Kendi ellerinizle seçmiş olduğunuz demokrasi dininin size vaat ettiği şey bu. Rezillik, sefillik, gözünüzün önünde çocuklarınızın ve kadınlarınızın öldürmesidir. Başka bir şey değildir. Oysa siz hala akıllanmamakta, hala tağutlardan ve demokrasiden medet ummaktasınız. Hala dininize geri dönmemektesiniz. Len tadurrullaha şey ediyor Allah. Allah'a hiçbir zarar veremezsiniz. Siz böyle devam ettiğiniz sürece ancak kendi nefislerinize zarar verebilirsiniz. Biz bunlara bu şekilde sesleniyor Allah Azze ve Celle'den kendileri için ve kendi nefislerimiz için hidayetin en doğrusunu diliyoruz.
Kardeşlerim, Ramazan'ı bitirdik. Ramazan Allah Azze ve Celle'nin mübarek bir ayıdır. Bilemeyiz. Belki bir Ramazan'a daha erişemeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti bize başında? Câkum şahru Ramazan mübarekun. Size mübarek olan Ramazan ayı gelmiştir. Evet, şu anda Ramazan ayı da gitmiştir kardeşlerim. İhtimal ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdelediği bir ayla bir daha birbirimizi müjdelemeyebiliriz. Biz geçen de zikrettiğimiz gibi Ramazan'ın en büyük hikmeti Ramazan'daymış gibi diğer geriye kalan günlerini geçirmek. on bir ay boyunca Ramazan'daymış gibi takvalı olmak, Ramazan'daymış gibi gıybeti bırakmak, Ramazan'daymış gibi ibadetlere sarılmak. Ta ki öbür Ramazan'a erişene kadar. Ki kişi öldüğü zaman şairin dediği gibi اِذَا اَتَتَ الْمَنِيَّ لَا يُمْحِيهَا وَلَا يَرُدُّهَا أَحَدٌ. Ölüm vakti geldiği zaman hiç kimse onu engelleyip reddedemez. Çünkü kendi isteğimize olan bir şey değildir. Şahit olduğumuz gibi geçen Ramazan'ın teravih namazına giden bir kardeşimiz Adana'da araba çarpması sonucu vefat etmiştir. Hepimizin başına gelebilecek bir ölüm her an gelebileceği için Ramazan'dan günahları bağışlanmış bir şekilde çıkmış olmayı umuyoruz. Şayet öyleysek, öyle bir şekilde ulaşmışsak Rabbimizden bunu temenni ediyoruz. Başka günahlarla, gıybetle, yalan ve iftiralarla ve Müslümana yakışamayacak her, her, her türlü kötü ahlaktan uzak kalıp diğer Ramazan'a kadar kazananlardan olmaya çalışalım. Yoksa Ramazan'ın hikmetini anlamamış, anlamamış oluruz. İdrak etmemiş oluruz. Çünkü daha önce dedik, Ramazan on bir ayı boyunca kalplerimizin bozulmuş olduğu, bedenlerimizin bozulmuş olduğu şeyi Allah'ın bizim için fırsat kılmış olduğu, düzeltmemiz için fırsat kılmış olduğu bir aydır. Bu ayda yapmış olduğumuz amellere tekrar devam etmeye çalışalım. Çünkü Ayşe radıyallahu anh, İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadiste Ayşe radıyallahu anh diyor ki İnne ahabbel a'mali li Resulillah edamuha velev kallet. Amellerin en sevimlisi Resulullah'a devamlı olanıdır. Velev ki az da olsa. Velev ki az da olsa. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da da kıldığı gece namazlarını arttırmazdı. Hep aynı kılardı. O yüzden gece namazı tekrar kılmaya çalışın. Az da olsa gece namazını bırakmamaya çalışın. Çünkü o salihlerin şiarıdır. Hasan-ı Basri rahmetullahi dediği gibi. Allah Azze ve Celle hepimizi afiyette kılsın. Yeryüzünde mustazaf ve mazlum olan, kendilerine hak üzere zannedilen bütün insanları hakikaten hakka eriştirsin. Ahmed bin Hanbel'in dediği gibi Allah'ım kim yeryüzünde kendini hak ehlinden zannediyor ve hak ehlinden değilse ona hakkı göster diye dua ediyor Ahmed bin Hanbel. Biz de o şekilde kendilerine dua ediyor. Akibetimizin hayır olması için de Rab Subhanahu ve Teala'dan temennide bulunuyor ve dua ediyoruz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallillahumma ve barik ala Resulina ve ala alihi ve sahbihi ecma'in fe cezakumullahu hayral ceza. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah.